Merhabalar, şu an Gamze Murat Bayan Kuaförü'ndeyiz. Murat Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Murat Aydın, çocuk yaştan beri bu işi yapıyorum. 13 yaşında başladım. Yaklaşık 16-17 yıl oldu. Eşimle birlikte çalışıyorum. İki çocuk babasıyım. Eskişehir'de bayan kuaförü olarak bu işte alaylıyız diyebiliriz.
Gamze Murat'ın hikayesi ne zamandır var? Ne kadar süredir Gamze Murat faal?
Gamze Murat aslında 8 yıl önce bu işe birlikte başladı. Ama dükkan olarak 5 yıl önce dükkan açtık Gamze ile birlikte. Bu işte en önemli bütünlüğümüz gelin saçı ve makyajı. Yani tabii ki diğer kollarda da iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Ama gelin saçı ve makyajı üzerinde iyi bir ikiliyiz diyeyim.
Gelin saçı modelleri takibi nasıl oluyor? Nereden takip ediyorsunuz? Bunun belli bir ritüeli, belli bir yeri var mı?
Gelin saçında özellikle gelinler belirliyor kendi modellerini ama tabii ki internetten veya topuz sayfalarından, makyaj sayfalarından beğendiğimiz, kendi seçtiğimiz modeller de oluyor. Özellikle gelinler bize bıraktığı zaman aslında daha güzel sonuçlar çıkıyor ortaya. Şimdi gelin gelip Murat Bey saçımı siz yüzümüze yakışan şekilde yapın dediği zaman biz bu işi daha güzel yapıyoruz. Veya Gamze Hanım makyajımı size bırakıyorum. Gözüme, kaşıma göre güzel bir makyaj bekliyorum sizden dediği zaman daha güzel sonuçlar çıkıyor ortaya. Hani bizim işimizde en çok önemli olan insanları mutlu etmek zaten. Yani onları en güzel şekilde buradan uğurlamak. Bu konuda da iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Bir sezonda ortalama kaç gelin saçı yapıyorsunuz? Bunun bir sayısı var mı?
Ortalama 150-200 tane gelin çıkartıyoruz. Sayı artabiliyor, düşebiliyor. Gelinler bazen bir günde düğünlerini yapıyor, bazen iki günde yapıyor. Sayı buna göre değişiyor.
Peki bu yoğun tempoda sistemi, koordinasyonu nasıl ayarlıyorsunuz? Çünkü yoğun bir yaz sezonu oluyor.
Evet. Şimdi yazın özellikle sezonda çok yoğun oluyoruz. Şimdi bir günde 6-7 tane gelin ağırlıyoruz. Bunu belli bir düzen, organize içinde yapıyoruz. Yoksa işler sarpa sarar. Biz bunu çok iyi oturtturduk. Şöyle gelin makyajı yapan profesyonel makyajda elemanlarım sadece gelinlerle ilgileniyor. Gelin saçı yapan ben ve ustam iki kişi gelin saçı yapıyoruz.
Hepsini belli bir sırayla aldığımız zaman hiçbir gelinin yani çakışması olmuyor. Birinin makyajı yapılırken birinin saçı yapılıyor. Yanındakiler için diğer elemanlarımız makyaj ve saçı yapıyor. Herkes rahat rahat zamanında yetişmiş oluyor. Yani hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz, öyle diyeyim.
Kuaför firmalarıyla, arkadaşlarınızla bir oturma, bir sohbet etme ortamı oluşuyor mu? Görüşüyor musunuz?
Tabii ki. Özellikle bu sektörde işini iyi yapan, güzel yapan arkadaşlarım var. Onlarla oturup karşılıklı muhabbet, istişare yapıyoruz. Kim nerede ne hata yapıyor, kim neyi nerede yanlış yapıyor, bunların hepsini birbirimize anlatıp hatalarımızı kapatmak için yani uğraşıyoruz, öyle diyeyim.
Peki bir soru daha. Yeni müşteriyi çekmek mi daha zor yoksa eldeki müşteriyi tutmak mı?
Eldeki müşteriyi tutmak daha zor. Çünkü yeni müşteri her zaman birini memnun ettikten sonra referans ile gelen müşteridir. Ama sürekli gelen müşteri bir kez olsun bile aynı ilgiyi göstermediğin zaman, aynı özeni göstermediğin zaman kırılabilecek potansiyeldedir. O yüzden sürekli itina ile yapmamız gerekiyor işi. Yani özellikle kadınlar bu konuda çok hassas. İşimizi severek, özveriyle yaparsak o sürekli müşteri hep tercih eder bizi.
Gamze Murat kendini nasıl tanıtıyor? Reklam çalışmaları oluyor mu?
Sosyal medya aracılığı ile reklam yapıyoruz. <clears throat> Eşim yaptığı makyajları paylaşarak, ben yaptığım saçları genelde Instagram üzerinden hikayelerle. Tabii ki arada sponsorlu paylaşımlar da yapıyoruz. Yani özellikle sezon bittiği zaman, daha çok reklam yapmaya vaktimiz olduğu zaman insanlar bizi daha iyi tanısın, görsün diye, yaptığımız işleri bilsinler diye bunları Instagram'dan paylaşıyoruz.
Peki personel seçimini, kendi kadronuzu nasıl seçiyorsunuz? Bunun bir kıstası oluyor mu?
Öncelikle iş için, iş başvurusu için gelen personelleri denemek için bir hafta 10 gün çalıştırıyoruz. Bize ve yaptığımız işe özen gösteriyor mu? Müşteriyi ne kadar memnun ediyor? Müşteriyi anlayabiliyor mu? Özellikle müşteriyi anlaması önemli zaten. Yani işini güzel yapıyorsa onunla sürekli çalışıyoruz zaten ki 5 yıldır dükkanım var. 5 yıldır yanımda çalışan 4 tane elemanım var en az. Ve sürekli çalışmaları zaten bir avantaj. Müşteriyi de tanıyorlar, daha da iyi anlıyorlar.
Peki yeni sezon saç trendlerini nasıl belirliyorsunuz ya da kendi yaratıcılığınızı mı kullanıyorsunuz?
Şöyle, insanların yüzüne göre aslında model belirleyebiliyoruz. Yuvarlak yüzlü insanlar, ince yüzlü insanlar. Hani bunlara artık o kadar çok alıştık ki çok saç yapmaktan. Bunu kendimiz insanın yüzüne yakışacak şekilde oluşturabiliyoruz kafamızda. Ama tabii ki de takip de ediyoruz. Yani yeni sezon topuzları, makyajları, özellikle Gamze bu konuda daha çok hassas. Çünkü saçtan daha çok makyaja önem veriyor yeniler. Yeni makyajlar, yeni göz makyajları.
Topuzlarda yeni modeller. Bunlar trend modeller olarak internete yazdığınız zaman çıkıyor ama tabii ki her insanın yüzüne gidecek model vardır. Onu da biz belirliyoruz.
Peki Gamze Hanım mı daha iyi, Murat Bey mi daha iyi?
İkisi aslında ayrı ayrı düşünülemez. İkisi bir bütünken daha iyi. Ya, Gamze Hanım çok iyi makyaj yapar. Murat Bey çok güzel saç yapar. Ama birbirinden ayrıldıkları zaman bence güzel bir bütünlük sağlayamazlar.
Sosyal platformlarda etkinliklere, organizasyonlara katılıyorsunuz. Hatta bununla alakalı ödüller aldığınızı biliyoruz. Bu tür şeylerin etkisi nasıl oluyor? Ödül almak sizi motive ediyor mu?
Tabii ki aslında bu ortam çok güzel bir ortam. Bizim eskiden ustalarımız bizi şovlara götürdü, eğitimlere götürdü. Bunun bize çok büyük bir artısı oldu. Yeni şeyler gördük, yeni modeller gördük, yeni insanlar tanıdık ve vizyonumuz değişti. Şimdi aslında aldığımız ödülün bazı insanlar için, reklam için önemi var. Ama bizim için çok önemi yok. O ödül değil, orada öğrendiğimiz yeni şeyler bizim için önemli. Gidiyoruz bir eğitime, bir şova, orada tanımadığımız insanlardan farklı şekilde farklı şeyler öğreniyoruz. Burada gelip uyguluyoruz. Bu da hem bizim motive ediyor hem müşterilerimizi motive ediyor. Çünkü geliştiriyoruz kendimizi bu konuda.
Evet, Gamze Murat'ın bir hedefi var mı? Şu an 5. yılınızdasınız.
Evet, hedefimiz var tabii ki. Şöyle, bunu şey olarak düşünmemek lazım. Hani Eskişehir'in en iyi kuaförü gibi algılamamak lazım. Hedefimiz belirli bir kapasiteye ulaştıktan sonra sadece butik tarzda randevulu gelen müşterilere hitap edip sayı mesela günde 6-7 gelin değil de günde 2-3 gelin ama VIP çalışma. Bizim hedefimiz ileride bu. İnşallah iyice düzenimizi kurduktan sonra bunları planlıyoruz.
Evet, Eskişehir'de Düğün.com diye bir platform kuruldu. Siz de bizim çözüm ortaklarımızdansınız. Bu konu hakkında görüşlerinizi alabiliriz.
Bu konu beni ve meslektaşlarımı, hatta düğünle ilgili bütün esnafları çok mutlu etmiş olmalı. Çünkü herkesi bir arada toplayıp insanlara seçim yapmada kolaylık sağlıyorsunuz. Şöyle, insanlar hani Eskişehir düğün deyince yazdıklarında direkt önce siz çıkacaksınız, sizden yola çıkarak bizi bulacaklar. Bu hem insanlar için kolaylık hem bizim için büyük bir avantaj. Yani bu konuda sizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Yazın yoğun tempoda çalışıyorsunuz. Bu yoğun tempoda dinlenmeniz de gerekiyor.
Evet.
Peki bu personelinizin ve sizin yorgunluğunu atacak motivasyon çalışmaları, dinlenme organizasyonları oluyor mu?
Oluyor. Her sene ister istemez insan yoğun tempodan dolayı geriliyor. Biz havalar sıcak olduğu zaman yazın elemanlarımızı alıp hep birlikte pikniğe gidiyoruz. Eğlenmeye gidiyoruz. Akşamları dışarı çıkıyoruz. Motivasyon olsun diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Her sene mesela bir elemanımı tatile, hem eğitime hem tatile götürüyorum. Bu onlar için büyük bir avantaj. Yani zamanında biz görmedik çünkü bunları. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz müşterilerimize daha iyi moralle yaklaşabilmek için.
Murat Bey, size çok teşekkür ediyoruz.
Son iyi dileklerinizi ve görüşlerinizi alalım ve röportajı sonlandıralım.
Ben teşekkür ederim. Bizi tercih eden bütün gelinlerimiz, bütün müşterilerimizin işlerinin çok rahat olmasını istiyorum. Çünkü biz işimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. İşimizi severek yapıyoruz. O yüzden bıraksınlar kendilerini. Biz onları buradan mutlu gönderelim. Bize güvenin.
Teşekkürler.